Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım. Yapımı çok kolay arkadaşlar. Çok gösterişli bir model. İstediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz. Hırkalarda, yeleklerde, atkılarda, berelerde, kazaklarda, süveterlerde aklınıza gelebilecek. Büyük örgülerinde, küçük örgülerde, her şeyde kullanabileceğiniz bir model. Yapımı da bir o kadar basit. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi beş ve beşin katları olarak atalım. Artı iki ilmek de kenar ilmeği olarak ekleyelim. Ben birazcık lastik örgüyü ördüm. Siz de istediğiniz lastik örgüyü uygulayabilirsiniz. Arkadaşlar modelimizi arkadan kuracağım. O yüzden ilk sıramı ters örgü olarak yapıyorum. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Evet, birinci sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi geriye attım. Bir düz ördüm. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. Tekrar geriye attım. Bir düz ördüm. Bir ters, bir düz. Hemen bakıyorum. Bir tanesi kenar ilmeğim. iki, dört, beş tane bir düz bir ters olarak yapıyoruz. Birinci modelimi bu şekilde kurmuş oldum. Şimdi ikinci modelimi geçiyorum. Bir düz, ipi öne aldım. Bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz. Hemen sayıyorum düzden sonra bir, iki, üç, dört, beş. İkinci modelimi de bu şekilde kurmuş oldum. Şimdi üçüncü modelimi geçtim. bir, iki, üç, dört, ve beş. Üçüncü modelimi de kurdum ve son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters olarak ördüm. Arkasında düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz ve sıra sonuna kadar ilmeklerimizin örüş yönüne göre devam ediyoruz. Evet, düzleri düz olarak örüyorum. Tersimi tekrar ördüm. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, tekrar tersimi ördüm ve yine aynı şekilde devam ediyorum. Son ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, lastik örgümde iki sıra boyunca örmüş oldum. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. Bu üçüncü sıram oluyor arkadaşlar. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak toplamda önde ve arkada yaparak dört sıra boyunca yapacağız bu işlemi. dört sıra sonunda hemen bakıyorum düz. Yani ön tarafında da bu sıramızda da düzleri düz, tersleri ters olarak örmüş olacağım. Bir tane daha düz. İpimi öne aldım, ters, düz, ters, düz ve son ilmeğimi de düz olarak ördüm. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olarak ördüm. Düz. Lastiğimizdeki dördüncü sıramızda bu şekilde, yani düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğim. Ve ilmeklerimizin örüş yönüne göre devam ediyorum. Pardon arkadaşlar, bir tane daha ters yapıyorum. Düz, ters, düz, ters. Son ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Tekrar ön tarafına geçtim. Şu şekilde göstereyim. Evet, farklı ipime geçtim. Farklı ipim olduğu için ilk ilmeğimi ters olarak ördüm ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyoruz.
Evet, tekrar ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi geriye attım. Hemen bakıyorum. bir, iki, üç, dört. Altından batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Bu ilmeğimin yönünü değiştirdim ve bir ilmek kesmiş oldum. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. İpimi geriye attım ve yine aynı boşluğa batıyorum. Bir ilmek daha çıkardım. Yine yönünü değiştiriyorum. Bir ilmek daha kestim. İpimi öne aldım. Bir, iki tersimi ördüm. İpimi geriye attım. bir, iki, üç, dört ters ilmeklerimi sayıyorum. İlmek çıkardım. Yönünü değiştirdim. Kestim. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. İpimi geriye attım. Yine bir ilmek çıkardım. Yönlerini değiştirdim. Bir tane kesmiş oldum. bir, iki tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Yine bir, iki, üç, dört sayıyorum ve altına batıyorum. İkisini birlikte kestim. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. İpimi geriye attım. Ve yine aynı boşluğa batıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Yönünü değiştirdim. Bir ilmek kestim. İpimi öne aldım. Bir, iki tersimi ördüm. Arkasına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi geriye attım. Bir düz ördüm. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. Geriye attım. Bir düz ördüm. Öne aldım. Bir ters ördüm. Geriye attım. Bir, iki tane düzüm ördüm. Bir ters, bir düz, bir ters, bir, iki düzüm ördüm. İpimi öne aldım. Yine bir ters, bir düz, tekrar bir ters ördüm. İpimi geriye attım. Bir, İki düzümü örüyorum. Ön tarafına geçtim. Yine aynı şekilde ilmeklerimin örüş yönüne göre örüyorum. iki ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir, iki ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir, iki ters, bir düz, bir ters, bir düz, ipimi öne aldım, bir, iki tersimi ördüm. Tekrar arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yine ilmeklerimizin örüş yönüne göre düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Toplamda dört sıra olacak şekilde bu şekilde örelim. Daha sonra diğer ipimize geçeceğim. iki düz, bir ters. Tekrar ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine bu sıramda da düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğim. Tekrar bir model daha göstereceğim yapımını. Farklı ipimle. Evet arkadaşlar, hemen ilmeklerimize bakıyoruz. Tersse ters olarak, düzse düz olarak örüyoruz. İki tane de tersimi ördüm. Arkadan kurduğumuz için modelimizi kırmızı ipime geçiyorum. İlk ilmeğimi yine örüyorum farklı ip olduğu için. Geri kalan ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Evet, bütün ilmeklerimizi ters örelim.
Sıra sonuna kadar ters örgü olarak ördüm. Tekrar ön tarafındayım. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi geriye attım. Hemen bakıyorum. bir, iki, üç, dördüncü ilmeğimin altından batıyorum, uzatıyorum. Bu ilmeğimin yönünü değiştiriyorum ve bir düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. İpimi geriye attım. Yine aynı boşluğa batıyorum. İlmeğimin yönünü değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. bir, iki tersimi ördüm. Hemen aradaki ilmeği sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Altına batıyorum. Yönünü değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum. Bir ters, tekrar aynı yere batıyorum. Uzatıyorum. İkisini birlikte kesiyorum. bir, iki ters ördüm. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dördüncünün altına batıyorum. İlmeğimin yönünü değiştiriyorum. Bir ters ördüm. Geriye attım. Aynı boşluğa battım. Uzatıyorum ve düz olarak örüyorum. bir, iki. İki tersimi de bu şekilde örmüş oldum. Evet arkadaşlar, modelimizin kurulumu bu şekilde olacak ve aynı şekilde devam edeceğim. Arkasında yine tersleri ters, düzleri düz olarak öreceğim ve daha sonra dört sıra boyunca aynı işlemi yapacağız. Önde de arkada da düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğiz ve daha sonra yine bu şekilde çapraz V şeklini alması için aynı işlemi tekrarlayacağız. Bir sırada ters olarak örüyoruz arkada, çünkü modelimizi arkada kurmaya başlamış oluyoruz. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.